Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün kupanın ikinci ayağını oynadık. Ee, bugün oynadığımız oyun ve alınan skor tabii beni çok memnun etmedi. Ee, daha iyi futbol sergilemek isterdik. Futbolcularıma zaten soyunma odasında da demin aynısını anlattım. Ee, bizim bugüne kadar oynadığımız futbol, bugünkü oynadığımız futboldan daha iyi bir futbol olduğunu. Ama bugün bunu maalesef burada Kasımpaşa karşısında gösteremedik. Nedeni belki ilk e, oynadığımız maçın üç birlik skoru olduğundan dolayı. Ama burada iyi bir takıma karşı oynadığımızı bazı arkadaşlarımız unuttu. Onu en azından bugünkü maçtan sonra e, anla, anlamışlardır. Çünkü hafta sonu oynayacağımız yine Kasımpaşa bir maçı var. İyi bir örnek oldu, iyi bir test oldu. E, hafta sonu da bir daha ciddi e, bir ilk on bir sahada beklediğimi söyleyebilirim. E, buna yönelik de zaten iki günümüz var. Çalışmalarımızı yapacağız, konuşmalarımızı yapacağız. İnşallah hafta sonu e, ku-, e, lig maçında daha iyi bir performansla istediğimiz sonucu alıp Alanya'ya döneriz.
Var mı sorusu olan? Teşekkürler.
Teşekkürler.